Bugün maalesef yöneticiler, emanetçi konumunda bulunanlar, insanca yaşamı değil, asgari hayatı toplumumuza reva görüyorlar. Bu anda yaşamayı yalnızca hayatta kalmaya endekslemişler, sağlıklı ve iyi beslenmeyi lüks olarak görüyorlar ve göstermeye çalışıyorlar. Bugün tüketici fiyat endeksi TÜİK'in resmi rakamlarına göre %54,44, %55 yuvarlak hesap. Kime göre? TÜİK'e göre. Ne kadar düşük rakam bulabilirim diye çaba sarf eden bir devlet kurumu. Buna rağmen altına inememiş. Oysa Maliye Bakanı bundan daha birkaç ay önce %40 zirve olacak. Birkaç ay sonra %40'ı belki bulacağız ama bundan sonra hızla enflasyon düşecek demişti. Ne oldu? Artık gücüm yetmiyor. Enflasyon ne zaman düşebileceğini de tahmin de edemiyorum. Tedbirin de ne olduğunu bilmiyorum diyor. Kim diyor? Gözlerimin içine bak diyen insanlar diyor.